Vefasız olanı oluruna bırakmalı. O olduğu kadarıyla devinip duracak hayatta. Sevgisiz, kalpsiz ve vefasız. O kadar. Yaralanmadan yaralıyım diyenleri, evden çıkmadıkça tüm pencerelerimi kıranları, aşka değil, güce aşık olanları, susarak, özleyerek, çok özleyerek, ev soğukken affettim. Ağaçların, çiçeklerin, yıldızların ve şairlerin isimlerini öğreniyorum artık. Yalanlarınıza yerim yok. Yanlış yerden seviyorsunuz. Biraz da soğuk sevin. Bir başına, yalansız, vazgeçmeden.